Selam. Yine bir Gizemli Deniz videosuna hoş geldiniz. Biz bugün Mersin'deyiz. Dayısının dişi yapılıyor şimdi yarım saat. Biz de böyle bir yere geldik. Şöyle göstereyim. Annem de var. El salla anne. <laughs> Kahve içeceğiz. Şöyle bir oyun parkı yapmışlar. Geniş alanda çekeyim size. İçinde zıp zıp var. Kaydırak var. Şöyle top havuzu var. Deniz de burada. Deniz zıp zıpı istemedi. Top havuzunu istedi.
No,
Efendim anneciğim.
Çıkıyor.
Ne yok?
Çıkıyor.
Çit mi yok?
Çıkıyor.
Çıkamıyor musun?
Çıkıyor.
Hadi gel. Çık.
Çık.
Çıkmayacak mısın? Şimdi buradan da foruma gideceğiz. Forumda yemek yemeye gideceğiz. Deniz bakalım bugün ne yiyecek? Ben çorba yediriyorum ama normal Deniz kebabı çok seviyor. Lahmacunu kebabı çok seviyor. Lahmacun yapan yer yok galiba da. Bir bakacağım olmazsa kebap yer mi bilmiyorum. Dondurmacı var orada bir tane. O dondurmacıyı seviyor. Ona dondurma alacağız sonra. Biraz gezip döneceğiz ondan sonra. Bugün işimiz kısa. Kızım oraya atma anneciğim. Tamam mı?
Israrla inatla direneceğim diye yükseleceğim diye uğraşıyorum.
Oraya atma kızım. Geriye koy. Kaydıraktan kaydır hadi. Böyle işte bugünümüze başladı bakalım. İnşallah bu videoyu sonlandırabilirim.
İki.
Atma anneciğim. Atma bak, onları geri toplamak zorunda kalacağız. Atma, kaydıraktan kaydır hadi. Ya atma kızım. Bir de dinleseler. Şimdi kahvemiz gelecek. Deniz oynarken biz de içelim. Biraz bir kafamızı dinleyelim. Ben bugün çok yoruldum. Kaç gündür biraz yorgunum. Bu hafta üçüncü, bir hafta içinde üçüncü Mersin'e gelişim. doksan doksan yüz seksen kilometre. Bir de aralarda gezdiğimiz falan iki yüz kilometreye geçiyor. Yani şu anda beş yüz kilometre yaptım. Bugün anne beş yüz kilometre yaptım. Daha döneceğimiz yüz kilometre hariç. Onu da bir yapalım inşallah bitsin. Bir de normalde bir iş bit, yani döndükten sonra tekrar işe gidiyordum. Bugün gitmeyeceğim. O kadar yorgunum ki. Artık bugün işe hiç gitmeyeceğim.
Emin misin?
Eminim. Eminim. <laughs> Bir de denizi istiyordunuz. Alın size deniz. Bol bol seyredin. <laughs>
Kayseri'de bir muhasebeci kendisiyle tartışan Esnafını vergi rekortmeni yaptı.
Ay, hiç muhasebeciyle tartışılır mı?
Para dağıtır.
Ay. Kayseri'de bir muhasebeci kendisiyle tanışan esnafını e, vergi rekortmeni yapmış. Esnaf şey ver, muhasebeciyle tartışılmaz efendim. Bunu öğrenin. <laughs> Ay ay. Kızım ne yapıyorsun anneciğim? Hadi yeşili göster. Hani yeşil? Yeşil nerede? Hadi yeşili bul. Yeşil. Hani yeşil kızım? Anam hiç dinlemiyor. Bu aralarda böyle kızım atma çocuğum, yavrum, evladım. Hiç hiç. Söz dinleyen çocuk yapmamışız. <laughs> Söz dinlemeyen çocuk yapmışız. Kızım. Hu hu. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Mua. Anne bir öpücük. Anne bir öpücük. Daldı topların içine artık. Tam hipnoz oldu. Neyse burada kapatayım inşallah. Forumda falan çekebilir miyim hiç bilmiyorum. Bir açtım bakalım inşallah devamı gelir.
Al Gizem.
Hadi gidiyoruz. Hadi gidiyoruz.
Bırak onu, kapat şimdi. Baksana kızım, nasıl çekeceksin bunu?
Bakalım. Ee, hem gidelim hem konuşalım. Denizin sesini duyduğunuz gibi bak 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 bak. Nereden gidelim? Şurada oyun parkına bir gitsek orada acaba buna göre bir şey var mı? Bir bakalım. Heh, yemeğini yedirdik, dondurmasını yedirdik. Ama Deniz Hanım, seni o parka götüreceğim kızım.
Benim çantam verin, siz parka gitmeyin, Tahsin götürün.
E niye?
E, Tahsin nereye gelecek?
E, buraya gelecek işte yine. Ha, bak oyun parkı orası.
Hadi yürü.
Dur. Heh. Şimdi şuraya bir götürelim bakalım, belki oynayacak bir şey vardır orada.
Onu bir kaplumbağaya bile gitsen yeter.
Tahsin geliyor bak karşıdan. Sesi kesildi. Park deyince sesi kesildi. Aha, bak geliyor karşıdan bak. Arabaya koyun gelin isterseniz. Geleceğiz zaten beş dakika. Şunu bir oyalayalım gelelim. Şu Deniz'i bir parka götüreyim. Şimdi.
Şunlara geçen gün on beş lira verdik. Emoş üç kere tutacağım diye uğraştım. Nereye tutacak?
Tutamadı.
O kadar zayıf ki zaten.
Evet kızım onlar büyükler için ama. Hadi atla arabaya gidelim. Anne çekil.
Büyükler için kızım bunlar. Bak bunlar büyükler için. Evet. Bak gördün mü? Evet. Büyükler için anneciğim. kırk saniye mi diyor? kırk saniye. Evet bitti. Hadi gel çıkalım. Bitti var var bitti var. Tamam şuradan dön çıkalım hadi.
Şunu örtsem.
Bu dönüyor işte.
Hmm.
Şöyle. Dönme dolap böyle de oluyor muymuş? Havasız. Havada değil de yerde. Oraya girmek yasakmış kızım. Dön geri gel. Hadi anneannesi al kızımı arabaya koy.
Gel.
Hadi evet. Başka bir yere gideceğiz ama başka bir yere. Sen de yani yarım saat oynatmazsan çocuğu ne olur? Çocuk oynasın bırak işte yok. Aa bir tane topu topu on liraya mı veriyorlar?
Gel bak gel. Gel bak gel.
Anne, anne çıkmaz oradan. Niye bu anneler böyle?
Deniz gel Deniz.
Söz dinlemiyorlar. Anne buraya soktun mu o çocuk çıkar mı? Anne ben bilet alayım diyorum aldırmıyorsun. İndir indir.
Döndürelim mi?
Tamam hadi gel anne gel. Kızım öyle oyun oynanmaz yasak. Anne. Niye hiç uslu durmuyorsunuz siz ya? Atın hadi anneannenle. Anne yukarı çıkar bari.
Gel buraya çıkartacağım. Anam gel.
Gitti. Hop o da olmadı. Son. Bitiyor. Olmadı. Tüh. Hadi gel atla bakalım. Bitti. Hadi şimdi gidiyoruz. Kızım yeter yeter. Bir şey değil mi? Annem mi inat? Deniz mi inat ben anlamıyorum. Kolay gelsin. Al kızım, al çocuğum, al. Al yavrum, al.
Ay.
Peçeteyi dur.
Peçeteye sar sar.
Yok istemiyor.
Kırılıyor.
Peçete olunca kızıyor. Heh. An Aa kartımı unuttum. Pardon.
Anne! Sen niye bu kadar inatsın canım? Anlat bakayım.
Niye? Ne oldu?
Şunları bir tutsanıza, lavaboya gideceğim.
Biz gidiyoruz.
Tamam.
Sen arkamızdan gelirsin, biz çıkalım.
Nasıl nasıl inat olmayayım baksana beni hammal yaptınız.
Öyle yapacağım. Ben lavaboya gideceğim.
Sen ha.
<laughs>
Çocuk diyor ki dondurma istiyorum. Sen çocuğu kuşlara götüreceğim diyorsun ama istemiyor.
Hayır kuşlar burada uzak değil. Dönmeyeyim baksın diyor.
Ama o onu anlamıyor. Dondurmadan gideceğini düşünüyor. Bas bas bağırıyor.
Döndü, sustu. Çocuk o.
Sustu mu?
Evet.
<laughs>
Anında sustu görünce kuşu.
Vallahi bilmiyorum. Annemle ergenler gibiyiz bu aralarda. <laughs> Eşli. Vallahi bu aralar böyleyiz. Yapma diyorum, yapıyor. Şey gibi. Yaramaz çocuklar gibi dinlemiyor.
Çocuk da çocuk olmazsan olmaz.
<laughs> Vallahi yaramaz çocuklar gibi. Hiç uslu durmuyor. Bir Deniz'le inatlaşıyor. Birbirlerine giriyorlar. Sonra Deniz bitiyor, adayla inatlaşıyor.
İyi. Bir daha gelmeyeyim bari madem gelmeyeyim.
Ad Hele adaya, adaya diyor ki tamam diyor, bundan sonra gelmek yok, babaannene bırakacağım seni diyor. <laughs> Çocuğu cezalandırıyor. E, babaannesi bakıyor her gün zaten ama çocuk bizimle olduğunda gezeceğini biliyor. Ada. Ondan sonra babaannesine giderse bizim yanımıza gelemeyecek. O yüzden çocuğa kızdı mıydı seni babaannene bırakacağım diyor. Onu ilk başta gezdirdik. İlk Tahsin'in diş randevusuna geldiğimizde adayı getirdik. Bir gün onunla gezdik. Sonra
Her gördüğünü istiyor.
Ada her gördüğünü istiyor ve hiç söz dinlemiyor. Adayı böyle,
Oyuncak istiyor, park istiyor, giyecek istiyor.
evet aynı ve şey ve bunu sınırsız istiyor.
Yiyecek istiyor, ne görürse.
Yani mesela butiğe giriyor ya, sınırsız elbise kıyafet istiyor.
Bir tane mi alacağız diyor.
<laughs> Ondan sonra onu kesinlikle durduramıyoruz. Ama denizde şu an öyle bir şey yok. En azından dondurmayla falan kandırabiliyoruz. Bu arada siz beni ne kadar görüyorsunuz hiç bilmiyorum. Karanlık bir ekrana bakıyoruz şu anda biz. Şeyden dolayı, güneşten dolayı görmüyoruz kendimizi. Sadece çekiyoruz.
Şuraya dönüyoruz. Döndük.
Ondan sonra bakın Deniz'i şimdi susturduk. Eline susturucuyu verdik. Dondurması bittiği anda zaten arabada uyumaya başlayacak.
İnşallah olur.
Uyur uyur. O zaten uykusuzluktan yapıyor onu. Oh! Ben de rahat rahat giderim kızım uyuyunca. Durmuyor arabada.
Ne yaparsa gidiyorsun.
Öne geçmek istiyor.
Yoruldum ben.
Kızım hadi in.
Ne göstereceğim. Görüyor musunuz? Bakın şimdi arkadan. Arabanın neresinde? <laughs> Hep buraya geliyor. Yol boyunda, yolculukta da böyle Mersin'e giderken, Silifke'ye giderken. Burayı aşırı seviyor. Burada uyuyor. Diğer arabaları izliyor. Onlara el sallıyor. Kimisine öpücük atıyor. <laughs> Diğer arabalardan biri severse de sevdi diye geri iniyor buradan. Ama şimdi uyuyakaldı. Çok tatlı ya. Ölürüm ben buna.